Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Alfa ve bugün size Kanki Survival'ın
Bölüm bitti ve başladı, evet.
Evet, bu kez varmayacağım çünkü doğru bir şey söyledi. Kanki Survival'ın ikinci sezon üçüncü bölümüne hoş geldiniz.
Ne oluyor lan?
Of.
Elmaları yiyorum ya.
Ya, ya altın elma yapsana Pampa. La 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 la. Pampa şu anda efsane bir şey oldum ben. Şu anda ne yaptığımı görecektin sen. Bir tanesi öldürecekken bir tanesini öldürdüm. Hala push.
Altın elma, altın elma.
Bak ilk önce altınlara şey yapacaksın. Koy hepsini. Koy. Lan bir şey olarak koyacaksın. Şöyle şunu da koyacaksın. Ya şunlardan alacaksın hepsini. Dönüştür bunu. Etrafa koyacaksın, ortaya elmayı koyunca altın elma.
Hmm.
Ya oğlana öğretiyorum Minecraft'ı. Yakında öğrenecek Minecraft. Tamamen ustası olacak. Benim kadar olmasa da. Lav falan var la buralarda. Ha.
Olmadı lan.
Ne demek olmadı? Nasıl olmaz? Nasıl olmaz lan? Ana. Dur. Acaba bir ha doğru yanlış yaptım lan ben. <laughs> Ya tam tersini söyledim abi ya. Çok yanlış bir şey yaptım. Abi böyle de olmuyor. Pampa sen hala şöylesini beceremiyorsun değil mi?
Beceriyorum.
Aferin sana. Koçum. Ha, daha altın yetersiz.
Tamam.
Etrafa altın, ortaya elma. Yanlış dedim abi ben sana. Yapamıyorsan ver, ver ben yapayım. Redstone'ları alıp geliyorum. Demir çıktı la redstone'ların yanında. O güzel la. Pampa tam on dört tane redstone, ay kırk dokuz tane redstone, on dört tane de demirle geliyor.
Altın elma mı lan?
Olmadı ha. Ee, T P gitar amına koyayım.
Ben altın aramaya gidiyorum.
Dur git. Abi şu çoklu oyuncu ver.
Altın elmayı sana vereyim mi bir tanesini?
Bir tane var lan zaten sende.
Altın bulalım hadi.
Git altın bul. Ben de ya ben buraya devre yapacağım.
Altın bulalım dedim lan.
Sıkı demirleri edeceğim ben. Ayı hıyara bak. Ee, demirleri e, şunu şuraya koysak. Lapisi de şuraya. Abi biz buraya iyice taşınmaya başladık. Bence gidelim biz buradan.
Daha dur dur.
Ya biraz siyah abi ya. Ya bu bölüm ama gideceğiz.
Sıkılarsın.
Bu bölüm gideceğiz. Gerçekten gideceğim. Olmadı ben ne kadar önem...
Kanki gel, ışınlan ışınlan.
Enderman mi?
Hayır.
Demir mi? Ya demir için mi beni buraya getirdin?
Şuna.
Ne?
Şunu da.
Ne yapayım da ben bunları?
Kömür tozuna ihtiyacın olur bir kere.
Tarla yapacak mıyız ki ya? Yok.
Yaparız oğlum.
Potato'lu tarla yaparım ben. Potato.
Bunda köy bulalım mı?
Yap. Abi ben işte o yüzden gidelim falan diyorum. Yarım saat diyor. Gidiyoruz lan.
Dur şimdi değil daha dur madeni.
Şimdi gideceğiz, maden falan yaptık abi baya.
Kanki gel gel.
Sikire bakacağım ben.
Redstone.
Al. Git, ben alacağım.
Ya oğlum.
Beni banlayabilirsin biliyor musun değil mi? Çık. Çık çık.
Ne yaptın oğlum?
Mal ya, gel dur. Gel yanıma. Gel lan bana. Ah, tamam siktir git.
Aha. Gel redstone'ları al. Bam. Bam.
Lan sen de sen de alsana lan, o senin de işine yarayacak. Olan bir, bir halt bilmediği için şu anda modlu olsa var ya hemen alır. Anlasam o şeyi modu. Mutlu yap mutlu yap diye götümü yırtar. De anlatmayacağım işte beyler, bilmesin zavallı işte. Zav ah, ah, lavın üstüne düştüm. <laughs> E, gelmişken buraya şeyleri koyayım. Aa güzel. on iki falan falan. La iskelet, ay zombi. Zombi gel seni de ba-, banlayayım. Öldür beni. Yok la seni kickleyeceğim zombi. <laughs> Zombileri kickliyor, çok güzel la. Ee, kick zombi e. Oyuncu bulunamıyor ne demek? Yanlış yazdım. Allah Allah. Ana nasıl bulunmaz? Nasıl la?
<gasps>
Skeletoru banlıyorum. Siz, siz niye banlamıyorum la? La siktir git bana. Lan skeletor.
Diamond!
Nerede? Nerede? Dur bunu bu taraf şeyin fotoğrafını çekeceğim. Dur. Çekil pampa, çekil bir alma. Etrafı aç pampa. Şu, şunun fotoğrafını çekeceğim. F bir F on.
Dur bir dakika bir dakika bir dakika. Bir şeye bakacağım.
Kazalı. Şunun da fotoğrafını çekeceğim. F on. Bu iki resmi birleştirerek diamond. Dur.
Dur dur dur.
Bir tanesi senin, bir tanesi benim. Tamam mı? Bak şuradakini ben aldım. Al şunu da. Taşla falan kazayım deme bak, öldürürüm seni. Tamam al.
Şu da benim.
Öldüm lan.
Vay!
Dur. Dur orada blok koymalıyım. Dur geliyorum. Ha, hemen.
Dur yanlış yere koydum. Dur kırma.
Dur. Ben hemen ona blok koyarak öleceğim pampa seni çok. Allah Allah Allah. La koyamadan öldüm ya la. Ona koyayım. Ya. Allah Allah.
Gözükmüyor lan.
Ay ananı.
Aha tamam, bende iş o. O iş bende şimdi. Ya şu şeyi sen ben kırayım mı sana atayım?
Hayır hayır, altına koydun mu? Dur yanını kapatayım.
Yanlar. Abi sen yanını niye kapatamıyorsun? Ezik misin? Kır pampa. Ama şey olursa var ya öldürürüm seni. Aldın mı? Heh.
Aldım. İki tane oldu lan.
Bende de iki tane var. Dört tane diamond. Oh yeah man.
Diamond'ı ilk önce görmedim ben.
What the fuck man?
Hepsi bana geliyor gözüküyor ama bana hiç gelmiyor.
Gelmesin zaten, seni sevmiyorlar diamondlar. Şurada demir var bak, onları al, ben öleceğim.
Hani. Oğlum seni göremiyorum, seni göremiyorum.
Şu üstte diamond. Göremiyor mu? Dur. Allah bak. Şimdi bunun keyfini çıkartılır. Göremiyor mu? Tam önündeyim.
Ya Eren, Eren yapma.
Göremiyor mu? Şimdi yeniden bak. Ben o zaman bir girip çıkayım. Mal skeleton. Ben niye giremiyorum la? Ana ya server'a girdim. Allah! Heh. Ay, görüyor mu yeniden beni?
He.
Heh, tamam adam ol. Nereye gidiyorsun la?
Iron topladım.
Ha, ben de bir öleyim o zaman. Kill. Ölüyoruz zaten, bizim işimiz ölmekten. Da spider git ya.
Nasıl bulduk ama ikişer diamond'ı?
La dur. La dur spider.
Burada durayım mı? Sen T P'leneceksin mi?
Ne bileyim, T P'lenmem herhalde. Daha maden falan var mı orada?
Bilmiyorum, herhalde var. Var var.
O zaman o zaman ben geliyorum pampa. Ama aletin alet edevat yapıp geliyorum çünkü benim kazmam bitmek üzere. Ha, kazma. Sana da yapayım mı kazma? Yapayım tabii ki de, bit bitiyor seninki. Kılıç yapayım mı? Şey yapayım.
Ne bitmesi oğlum, ben de ta da iron kazmayı diyorsun değil mi? Ben de daha dolu oğlum.
Kaç tane yaptın lan ayrı kazma?
Bir tane. Ya da bu. Gel gel ya, maden maden.
Dur sana tepeleniyorum ha, tepe. Bak baba gel sana kılıç atayım.
Dur bak şuraya çıkış.
Tut.
Sağ ol abi.
Adam.
Abi şunu abi.
Al bu da sana yedek.
Oo, çıkıyor.
Oo, çok şekiliz. Rayları alma lan. Sakın alma.
Ray ray ray.
Şurada demirler var lan.
Demir.
Rayları da kır arada bazen.
Demirci benim oğlum ya.
Ben diamondcıyım.
Hayır, bu sefer benim diamondçı.
Altıncıyım. Birazdan abi gold verse.
Aa, chest!
Ne? Bir bot yok zaten. Abi or orada bazen chestler oluyor falan. Dur yollama sakın onu. Al onu da. Onu da al. Tamam, bir chest'e kazandık, bir vagonla kazandık. Çok iyi. Ee, birazdan Gold versus. Diamond çekeceğiz. Yarış parkuru. Yarış parkuru dedim. O ne lan şimdi?
Ray ne yapmaya aldım oğlum ben ya.
Götüne sokarsın ha.
Altın şey ister misin?
Altın. Altın şeysi buldum.
Dur alt, altını sen al. Ve şu beş altını ve şu iki elmayı.
Ne yapayım la ben onları? Götüme sokayım değil mi lan? Aa demir al lan.
Oo, zümrüt sen al.
O emerald. Abi o zümrüt değil. O emerald bir kere. Bak burada.
Zümrüt yazıyor.
Ben de aa ben de İngilizce değil, doğru. İngilizce yapmalıyım ben.
Ne?
İngilizce yapmalıyım. Benimki İngilizce değil. Bak bende emerald yazıyor. Bende emerald yazıyor yani. Şimdi bende emerald yazıyor. Yani bilmeden aha bir yerde spider geldi. Burada büyük ihtimalle spider şeyi var.
Gel gel gel. Uuu, Iron dünyasına geldik biz.
Aa.
Kömür bulursan kömür de topla.
Yukarısı kömür dolu la. Git al amına koyayım, yukarı çık. Tamam. Aa, ha bu sen misin Pampa? Çok özür dilerim.
Lapis var.
E, kanka az önce bana lag girdi.
Lapis al.
Pampa hareket etsene. Lag mı girdi bana? Ha iyi.
Oğlum, lapis alsana.
Girmemiş. Ya dur la, bir lag girdi mi ona bakıyorum.
Aha! Bir yer daha.
Çık önümden, çık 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 çık.
Ya oğlum.
Tamam abi. Burada burada bir spawner bu var da onu bulmalıyız ya. Bulmalıyız onu. Orada çok güzel chest falan var orada.
Ya of, kömür toplamaktan bıktım.
Orada çok abi bu bizi gelip döndürüyor dolaşıyor. Neden aynı yerdeyiz ya? Uf, kafayı yiyeceğim.
Nereye gittin?
Sen şu anda şurayı kazsan var ya tam önümde olacaksın. Selam Pampa.
Tamam.
Selam. Salam. Salam yemek iyidir.
Ben var ya okulda ne diyordum biliyor musun birinci sınıfta sağlam adama.
Ha?
Ben sağlam adamı öğretiyordu ben. Diyordum ki sağlam adam.
Salam adam, salam adam. Hello man, dayak man. Oh yeah.
Şuraya gitmemişiz.
Şey, lapis. Oo, oh, burada, oh, burası kömür dolu la, gel la yanıma.
Sen al onları.
Zaten Eren alsın. Oha Pampa şuraya baksana.
Biz kazdıkça böyle yerler buluyoruz.
Şu oğlum bu buranın da resmini çekeceğim, sus. F on, tamam. Abi bakar mısın ya?
Burada ne var?
Yemeyeceğim, yemeyeceğim, git.
Yok ya.
Videodayız, birazdan yeriz. O burada o demir falan var la ya la.
Sen demirleri falan al da ben burada.
Birazdan God versus. Diamond çekeceğim. Silmedin değil mi lan onu? Silme demiştim sana.
Neyi?
Ee, hani silme demiştim. Şunları siliyorum demiştin. Yarış parkuru demiştim. Ay yeniden dedim. Ha, o spawner buldum. Spawner buldum. Spawner buldum.
Lak girdi herhalde. Yok.
Lag mı girdi? Yo bana girmedi.
Girmedi girmedi.
Hala.
Girmedi girmedi. Girmedi.
Spawner buldum. Bana tepelen tepelen. Tepelen burada çok güzel. Çık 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 çık.
Bunu chest nerede?
Chest yok burada işte. <laughs> O kötü. Ayrılma. Abi zehirli, sana vurmasına izin verme ya. Heh, monster avcısı.
Arkanda!
Heh, çık. Yürü. Gel. Gel. Bana yemek lazım ya. Heh, yemek.
Bende pişmiş et var.
At lan.
Aa, araba. <laughs>
Piç.
Spawner'ı falan kırma sakın ha. Öyle bir mallık yapayım dersen var ya, öldürürüm seni. Aa, banlarım seni, bir daha şeye almam ha.
Para mı kazanıyoruz? Oo, ileride kesin bir şey var ha, değil mi?
O yüzden ben gidiyorum.
Allah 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 Allah.
Kur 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 daya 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 döşe döşe döşe.
Ya bir yoldan git ya, hepsini niye alıyorsun?
E, aa, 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 çok güzel la. Ha geldim ben sonuçta. Ha tamam. Ee, şöyle. O emerald.
Şunu al ya.
At bana. La ne yapayım ben onları? La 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 la.
Eren!
La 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 la.
Benim kafaya takmıyor.
Senin seni seni kim taksın kanka kafaya, sen bir tehdit değilsin ki.
Ha altın. Al.
Sen yani yapsan ben ölsem sen yeniden aynı işleri yaparsın. Sen bir tehdit değilsin.
Skeleton var arkamda.
Skeleton abi, o skeleton değil, skeleton.
Artık bizim işimiz. Eren öleceğim öleceğim. Al şunu.
Geber pampa. Skeleton ban oğlum sen at bana, at at her şeyi at zaten. Aa şurada chest var.
Hani.
Aa burada chest var. Hadi la kömür var la. Ana. Hmm.
Gel yanıma istersen.
Ana ben nereye geçtim lan? La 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 la. Ben burada. Tepelen bana. Ben, dur ben sana tepeleneceğim. Ha geldim.
Dur niye T P'lendin? Buralara gelmişiz.
Dur. Ben ben ben. Bak bak. Sen git, ben bir şey gördüm sanki. Git git.
Kes!
La o boş boş, git git.
Nereye gideyim oğlum?
Ya git yukarı işte ona. Şu chest'i de koydum yanlışlıkla zaten. Öleceğim birazdan.
Ne yapacaksın ya?
<sighs> Görece göreceksin sen, git. Sikil.
Dur sen beni öldür, ben sana T P'leneyim. Diamond.
Oğlum ben yeniden bir yere geldim. Kill yap kill. Pampa şu anda var ya. Selam.
Tamam kanki ben T P'leniyorum sana.
Zaten
Dur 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 ya da dur dur. Sakın ölme, tamam mı?
ölmek üzereyim, birazdan öleceğim ne yazık ki bebeğim, seni çok seviyorum. Allah belanı versin.
Ya şunları niye şuraya koyuyorsun ya? Şunlar.
Ya gel çabuk, öleceğim. Birazdan. Aa bak kazmam da bitti. Gerçi yedi sekiz tane kazmam var. Creeper geliyor. Oyundan çık, oyundan çık. La oyundan çık. Ah oh.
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 Gireyim mi bir daha?
Gir.
Sen nereye buldun öyle?
Ben gariye gidiyorum pampa. Buraya ne güzel ev yapılır la.
Oo, çok güzel. Aynen ha. Ama yapmayacağız değil mi?
Gel la buraya. <laughs> Yapmayalım lan gerçek.
Yapmayacağız değil mi? Ya istersen yaparım. Benim için sorun değil yani.
Abi ben yapmam.
Heh, oh. Böyle oyalamıştım abi ben bir kere, yedi sekiz kere gelip çıkmıştım. Ee, torç yapıp getir lan. Hiç, e, hiçbir tane torçum yok şimdi benim. Aa, Emerald. Emerald'da herhalde köylü şey yapıyorduk değil mi? Abi artık gidelim, ben sana tepeleniyorum.
Nereye gidiyoruz oğlum?
Çık, dışarı çıkacağım ben.
Yeryüzüne mi?
Ha, yeryüzüne çıkıyorum. Al abi her şeyi.
Tamam o zaman şunun içinde.
Dur, önemlilerini yemek falan, odun falan al. Ee, taş, rail.
Dur şu diamond falan chest'i ben alayım.
Abi onlara falan al her şeyi. Kömür
Tamam. Şunda önemli şey yok. Dur şu taşı koyayım.
e, aldık zaten. Ok al. Stick al. Tamam, daha hiçbir şey önemli yok değil mi? Evet, yok. Abi şu crafting table al.
Al sen.
Bende yer yok ki. Hepsi dolu bende. Dur. Hadi. Ee, ben bir sen bir kill yapsana, ben ışınlanayım sonra.
Ama ben burada doğacağım.
Yo, ha doğru la. Dur, kill. Gitme. Oraya tepelen bana. Sonunda yeniden yeryüzündeyiz.
T P.
Yaşasın.
Ya Desmond Alfa'ya alışmışım.
Ya Desmond Alpha abi o.
Alışmışım. Ya biz hiç ayrı şeyler yapmadık ha.
Ah, Allah kaç tane gide yeni bir ev kursak artık. Pampa lava bakar mısın lav? Oha, sen burayı sen burayı yaptın mı lan? Ya doğru, sen yapmadın burayı. Ya Pampa gidiyor.
Bekle. Ya sen git, ben sana T P'leniyorum sonra.
Ben yani T P'de bir hile de yani yapacak bir şey yok ya, biliyor musun? Aa, ben gidiyorum valla.
T P'siz ne yaparız biz? Birbirimizi bulamadan.
Yani yani.
Biz birbirimizsiz yaşayabilir.
Yani.
On domuzları alsana.
Oğlum bize et yok. Ee, al öl abi, ben ev yapacağım. Ben evi yapacağım. Ben de zaten ay abi nasıl alayım, bende şey mi var? Yer mi var?
Odun var mı sende?
Var, dolu. Zaten er...
Domuzlar.
abi öldür hepsini ya. Bende yer yok, alamam.
Ha, sen git boş ver.
Yer yok bende. Okyanusa yapalım mı la evi?
Okyanus yanına mı?
Okyanus. Ha dur, bak bak bak, buraya buraya çok güzel ev olur ha.
Şu karşıya mı?
Ee, hem dümdüz falan, hiç blok falan yok. Lifa bir F karşınızda. Abi lifle demek, ana tam buraya ev yapılır la. Ana.
Sen düzelt.
Zaten Eren düzlesin. Amele işi yapsın değil mi? Kendi videosunda amele işi yapıyorum ben.
Deri alsam mı? Bir dakika. Üç tane inek.
Pam Pampa gel şunları al ya, bende yer yok.
Dört tane inek.
Ben alamıyorum şu lanet olası çimenleri falan.
Kanka altı tane şeyim oldu.
Aferin.
İkimize ayaklık yapayım mı, deri ayaklık?
Yap yap yap. Yapma lan, biz de zaten birazdan demir yapacağız. Pampa şunları al ya, benim sinirime dokunuyor.
Yerdeki yeşil şeyler mi?
Ha, ben evi yapıyorum.
Ee, şuraları da biraz temizle lan.
Sen temizle oğlum.
Ya ben çık çık.
Ben alan kişiyim.
Mimar bir şey yapıyor burada. Git odun topla bana yet.
Chestleri niye almadın?
Bir şey olmaz, mevzuda hayvan gibi odun yok ama aa, sıçtık. Git kum topla.
Oğlum hemen aşağımızda kum var zaten. Bende kürek yok.
Kürek mi yok? Yap ha. Al sen de zaten crafting table. Koy. Bayağı bir e, iki üç altmış dörtlük topla. Buralara cam yapacağız. Güzel gözüksün ev. Proyum ben zaten. Aç ev yap.
Bak bekle. Şu kenara dur dur. Yanlış yere koydum.
Ne yapıyorsun ya? Dur.
Şu kenara bir de şu kenara M crafting ve yanlarına da şey koyuyoruz.
Koy da. Şöyle nereye nereye? Bu, buraya şey koyuyorum ben. Ha, koydum. Doldur. Oh sonunda be. Oh boşalttım.
Ne yaptın? Buraya da aynısını yapacağız, tamam mı?
Ee, tamam.
Şuraya crafting iki çek.
Yatakları nereye koyuyorum? Aa, bur tam.
Sen buraya.
Hmm.
Sen buraya, ben buraya.
La ben buraya nasıl yat? Ah. Dur. Tam iki değil mi lan? Heh, tam iki. bir iki, heh burası. Tamam.
Hayır oğlum.
Niye lan? Buraya mı olsun?
Bak bir, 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 iki.
bir bir iki.
Buraya. Bak buraya crafting iki.
üç tamam. bir üç. Heh tamam. Pampa ben şimdi eve devam et. Dur şuraya bir spawn point çekeyim. Senin için de bir spawn point çekeyim.
Evet.
Tamam çektim. Kendimiz adına spawn point çekiyoruz. Çok güzel.
Tavuk yok. Zehirleniyorum.
Ya abi pişirmeden yeme onları ya. Os eğilsene bir, eğil eğil. Osurma. <laughs> Tavuk. Abi hala yiyor.
Aha yine yatağım öyle.
Öyle bir şey var Pampa. Öyle bir olay var.
Odun versene az. Ya boş ver boş ver, verme verme.
Al. Adam bir ver diyor bir verme diyor. Ev güzel olacak he. Ben iki katlı yapacağım. Ee,
Ya böyle yapalım mı? Üst katı benim, alt katı senin.
nasıl oluyor la o?
Yok, üst kata yatak odası.
Ha, alt kat chest falan.
Alt kata chest odası.
Ah, ben mi adam gibi dursam ha tamam. Pampa git kum topla.
Dur ben ayarlayacağım şimdi nereye.
Kum topla, kum kum.
Dur.
Ben ölüyorum. Tamam.
Adam ölümsüz ya. on üç tane.
Niye üç taneden yaptın?
Ne?
Şunu kır.
Ne?
Şunu kır.
Zaten sende üç tane bak.
Şuraya koy, şuraya.
bir, iki, üç. Nereye? Şuraya mı? Ha tamam, şuraya koydum.
Bak arada iki boşluk. Bende de bak.
La sende üç. bir, iki, üç. Allah Allah. Bak zaten yağmur yağıyor. Yağmuru kapatacağım şimdi. Sen işine devam et. Ya nasıl yağmur kapılıyor ha? Tokle. Don. Fall. Ha of.
Ben kapatırsın.
Bak birazdan kapanacak. Ne oldu? Ha? Ha? Ne oldu Trevor? Ha? Aa, odun yetmeyecek.
Topla.
Aa, odun yetmeyecek diyorum, git topla o zaman diyor bana. Te bak.
Ne yapalım? Ne diyeyim? Topla, toplayayım mı diyeyim?
Evet.
Hı.
<laughs> Zaten kasıyor bak.
Ya git sen de işiyle uğraşacağım ama. Kitleme, bir şey yapma. Bir şey yazma.
Korkma pampa. Sohbet şeyinden yazdım bir şey, korkma. Aa yetti la odun. Ama şuralara yetmeyecek büyük ihtimal.
Oo.
Git odun topla odun. Dur. üç. Ah dur. üç. altı. dokuz.
Al şu odunları.
on bir, on iki, on üç. Tamam on üç. on üçün yarısı kaç?
Al onu.
Dur bakayım. on üçün yarısı altı, yedi.
Dur bak şu.
Başlarım la böyle işe.
Şunu sen al. Şunu sen al.
Diamond. All diamond.
Şu chest senin.
Bu
Şu chest de benim. Şu benim. Dur ya boş ver şuraya dur.
tamam.
Tam yanına koyalım. Tam yanına. Tam.
Ya o zaman iğrenç gözükür. Ama olsun.
Daha güzel.
Daha seksi gözükür. Ee, üç dört beş altı. Tamam, şurayı da kır.
Iron verdim sana.
Şurayı da kır. Tamam. üç altı üç. Aa çok kötü. üç altı üç. Aha tamam. Oh sonunda simetrik.
Eren böyle üç, altı, ah yanlış oldu. üç, altı.
La sus. Tamam, çok şekil gözükecek ya. Şuraya da illi memati koyarız. Bak illi memati dur.
Hı.
Ay, ay gözümü kapattım, illi memati. İlle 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 ille. Benim chest'im dolu, sende bir altı yok la.
Elleme lan benim şimdi.
Bir bakayım senin chest'ine. Çok büyük bok varmış ha. Çok.
Videodayız hala da.
Çok büyük. Biliyorum.
<laughs> Konuşma da konuşmuyorsun.
Allah mal gibi. Ee, evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Bundan sonra Artscore ya da e, bu şey yaparak
Tam seti ayarla da uyuyayım bari.
yatısı var. Bu benim yatağım. Aa, gece değil henüz diyor. Heh, tamam yat.
Tam set.
Yatıp uyuyalım, sonra videoyu kapatalım.
Ee, görüşmek üzere arkadaş.
Ne yaptın lan onu?
Görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, bir dakika. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Öl. Ölme.
Dur ya, ben bir şey yapacağım.